Ercan Taner. Şu an İbrahim çok iyi koşuyor. Acaba kim kazanacak? Acaba hangi takım kazanacak? Jack ve gol. Po kazan. Po birinci golünü attı. Ve takımına bir gol attırdı ve şu an İbrahim koşuyor. Koşuyor. Acaba tutamadı ama sonra da kaleci tutuyor. Sonra da atıyor. Sonra da öbür kaleci de tutuyor. Ve sonra da şimdi de kaleci atıyor. Şu an top birinde ama giremiyorum. De top Galpop'ta taş Galpop'ta E'ye geldi. Karşı bu yüzden karşı takımdaki aldı topu. Sonra da koşuyoruz. Koşuyoruz. Şu an koruyor. Otis topu tuttu. Sonra da atıyor. E'ye attı. Sonra da İbrahim koşuyor. E'yi yakalayamıyor. Sonra da karşı rakip kuma topu alıyor. Sonra da atıyor. Gol olmuyor. Bu maç 1-0 mı bitecek yoksa çok İbrahim uzandı. Şu an acaba kim kazanacak? Bir gol daha atmalıyız. Yes. Yani şu an Galpop topu aldı. Ve şu an uzak ve 0 0 0 0 0 0 9 9 gol attı. Evet, şimdi şu an spikeriniz Ercan Taner konuşuyor. Acaba kim kazanacak? Ay. Gol mü? Değil. Değil. Acaba kırmızı takım mı kazanacak yoksa mavi takım mı? Kırmızı takım atacaktı ki gol atamadı. İbrahim'i izliyoruz. Evet, düştü. Thomas da düştü. Şu an top şimdi ve kırmızı gol attı. Evet, gol attı. Evet.
Hala gol atamayan tek kişi var. İbrahim. Keşke orta sahada olsaydı gol atabilirdi ama onu çok seviyorum. Eğer buradan annesi izliyorsa işte sizi çok seviyordur. Maç şu an 2-1. Acaba kırmızı takım mı kazanacak yoksa mavi takım mı? Gidiyoruz, gidiyoruz, koşuyoruz. Biraz hızlandı. Topu almak üzereymiş gibi. Koş, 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 koş. Top nerede? Top nerede diyor. Ve gol. Kırmızı takım 1-3 önde oluyor. Acaba kim kazanacak? Kırmızı takım mı yoksa mavi takım mı? Koş. Koş. Koş, koştum, koştuk, koştuk. Boşta şu an top. Direkten döndü top. Şimdi kaleci tuttu. Kaleci topu attı. Koşuyor, koşuyorlar. Türkiye mi kazanacak yoksa Madagaskar mı? Evet, şu an Türkiye çok hızlı gidiyor. İbrahim hızlanıyor. Thomas da hızlanıyor. Pok geliyor. Gidiyor, topu alacaktı ama şu an Galpop EB RJP'yi attı yere. Sonra da işte devam ediyoruz. Acaba maçı kim kazanacak? Maç bitmek üzere. Acaba kim kazanacak? Türkiye mi yoksa Madagaskar mı? Kaleci topu attı. Thomas'ta. Sanırım yani, bilmiyorum. Neyse, top kimde? Top oralarda bir yerde. Kaleci tuttu ve kaleci atıyor. Şu an koş koş koşuyorlar. Kırmızı Türkiye'den Hasan atıldı ve gol. Thomas gol attı. Acaba kim kazanacak? Maç 5 dakikada sürüyor. 5 dakikadır maç sürüyor. Acaba kim kazanacak? Ve maç bitti. Kazanan takım Türkiye. Türkiye kazandı. Türkiye'ye kazandı. Kazandı. Şu an çok iyi oynuyorlar. Tam kupayı aldı ama çok üzülüyorlar Madagaskar. Ve maç bitmiştir.